Doğa sanatçısı Tansel Saylı'nın 14 yıl boyunca dağlardan topladığı doğal formlar sergide vatandaşların beğenisine sunuldu. Tamamı doğadan toplanan ve üzerinde hiçbir oynama yapılmadan sergilenen eserler doğanın sunduğu güzellikleri sanatsal bir bakış açısıyla gözler önüne seriyor. Sergiye katılan Osman Gazi Belediye Başkanı Erkan Aydın doğaya dikkat çekerek serginin değerli olduğunu vurguladı.
Özellikle doğanın, çevrenin, havanın, denizin, suyun bu kadar kirletildiği bir dönemde özellikle gelecek nesiller açısından, çocuklar açısından ki geçen hafta da burada bir ilkokul çocuğumuzun resim sergisi vardı. Ben onu da gezme fırsatı buldum. Önemli çünkü başka bir dünya, başka bir gezegenimiz yok. Bunları koruyamazsak bizden sonraki nesillerin yaşayacak bir alanı kalmayacak. Bu anlamda da serginin önemli olduğunu düşünüyorum.
Doğa sanatçısı Tansel Saylı amacının doğaya saygıyı artırmak ve gençlere bu bilinci aşılamak olduğunu söyledi.
14 yıldan beri dağlarda topladığım heykelleri hiçbir üzerinde oynama yapmadan tamamen doğal haliyle burada sergilemekteyim. 3 sergi açtım. Bu 3 sergiden sonra sağ olsun Osman Gazi Belediye'miz, başkanımız ve başkan yardımcımız Mutlu Bey sayesinde biz Kültür Müdürlüğü ekipleriyle beraber sergimizi artık galeriye çevirdik. Galeri oldu. Ve burada 70 tane eseri ben Osman Gazi Belediye'mize bağışlamıştım. Burada şu anda 46 tane eser var. Bunların özelliği dünyada tek olmaları ve herhangi bir işleme tabi tutulmadığı için bir sanat faaliyeti değil ama bakış açısı. Amaç doğaya saygınlık, sürdürülebilirlik ondan sonra ve gençlere bu bilinci aşımak.